Arkadaşlar hepinize merhabalar. Matematiğin ilacı AYT kitabında trigonometride ünite testi 2 ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birinci soruda A ve B açıları verilmiş. A açısından B açısı çıkarıldığında aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şimdi hemen A açısını burada dakika olmadığı için dakikalı olacak şekilde yazalım. Yani biz bunu eğer 150 dereceden 1 dereceyi dakika cinsinden aktaracak olursak 149 derece 60 dakika şeklinde yazabiliriz. B açısında hemen 115 derece 45 dakika şeklinde yazmak istiyorum. <clears throat> A eksi B bize sorulduğu için 60'tan 15'i çıkarttım, pardon 45'i çıkarttığımız zaman 15 dakika kalacaktır. 149'dan da 115 çıkartacak olursak buradan 4 kalır. 4 eksi 1'den de 34 derece şeklinde olacaktır. O zaman doğru cevabımız C seçeneği. İkinci soruda ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Buradaki tanjant x gördüğümüz yere biz arkadaşlar sin x bölü cos x ifadesini yazalım. Aynı şekilde kotanjant gördüğümüz yere de cos x bölü sin x yazalım. Burada bölme durumunda olduğu için ters çevirip hemen çarpmak istiyorum. 1 artı sin x burada ters çevirirsem ne gelecektir? Şu şekilde yanına sin x bölü cos x şeklinde gelecektir. Yani şuradaki sin x yukarıya çıkmış oldu. Buradaki sin x bölü cos x'ten de şuradaki cos x'ler birbirini sadeleştireceği için aslında ifadem şuna dönmüş oldu. Sin x bölü 1 eksi sin x bölü buradan da ne gelecektir arkadaşlar? 1 artı sin x çarpı sin x bölü paydamız buradan da ne gelmişti? Kosinüs x. Şimdi bölme durumunda olduğu için bu ifadeyi tekrar ters çevirmem gerekiyor. Yani şöyle yazabilirim. Sin x bölü 1 eksi sin x çarpı diyorum. Ters takla attırdığım zaman burası ne gelecektir? Cos x. Buradaki ifadem de ters dönüyor. Yani şuna döndü. Sin x çarpı 1 artı sin x ifadesine döndü. Buradaki sin x'ler de birbirini götürecek olursa <clears throat> biz şunu da hatırlatalım. Trigonometrik özdeşliklerden en temel özdeşliğimiz sin kare x artı cos kare x ifadesi eşittir 1'di. Sin kare x'i ben burada karşıya gönderecek olursam ne geliyordu arkadaşlar? Cos kare x ifadesi 1 eksi sin kare x'e eşitti. Bu özdeşlikleri kesinlikle unutmuyorduk. Şimdi buradaki 1 eksi sin x, 1 artı sin x'i çarptığımız zaman ne gelecektir? 2 kare farkından 1 eksi sin kare x. Yani ifadem aslında şuna dönmüş oldu. Cos x bölü burası 1 eksi sin x ile 1 artı sin x çarptığım zaman 1 eksi sin kare x gelmişti. Biz onun yerine de ne yazabiliriz? Cos kare x. Cos x ile de cos kare x'in bir tanesi gidecek olursa aslında bu ifadem şuna eşit olmuştu. 1 bölü cos x'e. Peki 1 bölü cos x neydi? Bu da sekant x'e eşitti. Yani doğru cevabımı sekant x olarak bulmuş olurum.
Üçüncü soruda kotanjant x kaçtır diye sorulmuş. Hemen içler dışlar çarpımı yapacak olursak burada 4 kere 3 12 tane cos x eksi 3 kere 2'den 6 tane sin x gelecektir. Eşittir diyorum. 3 kere 2 6. Buradan da ne gelir arkadaşlar? 6 tane cos x artı 4 tane sin x ifadesi gelecektir. Şimdi buradaki 6 sin x'i bu tarafa, yani sağ tarafa göndermek istiyorum. 6 cos x'i de sol tarafa. Yani 12'den 6 tane çıktığı zaman 6 tane cos x ifadesi eşittir. Burası da ne gelecektir? 6 tane ekleyecek olursam artı olarak geçecek. 10 tane sin x'e eşit olur. Şimdi bize kotanjant sorulduğu için biz burada her tarafı sinüse bölelim. Sinüs, burayı da sinüse bölecek olursam ne gelecektir? 6 tane cos bölü sin ifadesi neye eşitti? Kotanjanta. Kot x eşittir 10 olacaktır. Buradaki 6 çarpım durumunda olduğu için buraya bölüm olarak gönderiyorum. Kot x ifadesi aslında 10 bölü 6'ya eşitmiş. Hemen sadeleştirme yapalım. Her ikisini de 2'ye bölecek olursak 5 bölü 3 doğru cevabım olacaktır. Dördüncü soruda tanjant CEB kaçtır diye sorulmuş. Yani şuradaki açımızın tanjantı sorulmuş. Örneğin biz buraya alfa diyecek olursak. Şimdi arkadaşlar burada dikdörtgende şurası 90 dereceydi. 60 ise şuradaki açımız ne olacaktır? 30 derece. Örneğin biz 30'un karşısına 2K birim diyecek olursak 60'ın karşısı ne olacaktır? 2K kök 3 birim olur. Şimdi buradaki AE uzunluğuyla EB uzunluğu da birbirine eşitse burası ne olacaktır? K kök 3. Burası da K kök 3. Yani ikisini topladığım zaman 2K kök 3 olacaktır. Şimdi biz buradaki CB uzunluğu buradaki DA'ya eşit olduğu için buraya da 2K diyebiliriz. Şimdi bize sorulan buradaki tanjant olduğu için karşı bölü komşu bize tanjantı verecektir. Oradaki açımıza da biz alfa demiştik. Tanjant alfa karşısı 2K, komşusu da K bölü kök 3. Buradaki K'ları sadeleştiriyorum. Eşlenik alacak olursam buradaki ifademi kök 3 ile çarpmam gerekir. Yani ifadem ne gelecektir? 2 kök 3 bölü 3 olarak bulmuş olurum. Doğru cevabım A seçeneği. Beşinci soruda ABC sayılarının işaretleri aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şimdi A'ya baktığımız zaman biz burada sinüs eksiği kusuyordu. Aslında bunu şöyle yazabiliriz. Eksi sinüs 110 derece şeklinde yazabiliriz. Şimdi sinüsün işareti burası ikinci bölgeye düştüğü için ikinci bölgede sinüs normalde artıydı. Ama önünde eksi olduğundan dolayı o zaman A'nın işareti ne gelecektir? Eksi olarak bulmuş olurum. Buradaki B'ye baktığımız zaman kotanjant 480'in esas ölçüsünü aldığımız zaman kotanjant 120 derece şeklinde yazabiliriz. Bu açımız da ikinci bölgeye geliyor. İkinci bölgede kotanjantın işareti eksiydi. O zaman B seçeneği de eksi geldi. Devam ediyorum. C'ye baktığım zaman kosinüs 160. Kosinüs eksiği yutuyordu. Aslında kosinüs 160 şeklinde düşünebiliriz. Peki ikinci bölgede kosinüsün işareti de eksi olduğu için o zaman C için de eksidir derim. Doğru cevabım ne olacaktır? C seçeneği olacaktır.
Altıncı soruda toplamı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar hemen açılarımızı bir yerleştirelim. Örneğin buradaki EBA. EBA açısı yani şurası. Buradaki açımıza biz alfa derece diyelim. CDF açısı da şurası oluyor. Ben buradaki açıya da beta demek istiyorum. Şimdi bu tür sorularda şu şekilde şeklimizi tamamlayacak olursak buradaki birim kareleri tamamlayalım. Şimdi örneğin ben şuraya da h diyecek olursam AHB üçgenine baktığım zaman aslında burası bir dik üçgen oldu. Şimdi bize tanjant açısı sorulmuştu. Tanjant neydi? Bunlar 1 1 birimse yani şurası 2 birimi olacaktır. Buradaki HB uzunluğumuzda 3 tane birim kare olduğu için 3 birim uzunluğunda olur. Şimdi tanjant karşı bölü komşuydu. Yani şuradaki EBA açımız ne gelecektir? 2 bölü 3 olarak bulmuş olurum. Şimdi devam ediyorum. CDF yani şuradaki açımıza bakacak olursak burada da kotanjant 1, şuradaki uzunluğumuzda 1 birden 2 birim gelecektir. O zaman komşu bölü karşıdan buradaki uzunluğumda ne gelir? 1 bölü 2. Payda eşitleyecek olursak burayı 2 ile burayı da 3 ile çarpıyorum. Payda eşitledim. Yukarısı 4 oldu. Artı buradan da 3 gelecektir. 3 kere 2 6, paydam da 6'ymış. Yukarıyı toplayacak olursam 7 bölü 6 doğru cevabım olacaktır. 7. soruda tanjant x kaçtır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar biz şuradaki C açımıza örneğin Y açısı diyelim. Buradan biz x artı y toplamını 90 derece olarak bulmuş olduk. Şimdi ikizkenar üçgende biz tabana inen yüksekliğin tabanı iki eş parçaya böldüğü, yani şunların 12, 12 birime böldüğünü ve şuradaki açının da açıortay olduğunu biliyoruz. Şimdi x artı y toplamı 90 derece ise şimdi burası y 90 var. O zaman şuradaki açılarımızın ne olması gerekir? X'e x. Aynı zamanda şurası da açıortay oluyordu. Şimdi bize tanjant x değeri sorulduğu için burası da bakın şu üçgene baktığımız zaman dikkatli olarak 12, 16, 20 üçgeni olması lazım. Yani 3, 4, 5'in katları. O zaman şuradaki A, örneğin ben şurada h diyecek olursam AH uzunluğum ne gelecektir? 16. Tanjant x neydi? Karşı bölü komşu. Yani biz buradaki tanjant x değerimizi 12 bölü 16 olarak bulmuş oluruz. Burayı da sadeleştirecek olursam 3 bölü 4 gelecektir. Doğru cevabım A seçeneği. 8. soruda tanjant ABC kaçtır? Yani şuradaki alfa kaçtır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar hemen şeklimizi bir tamamlayacak olursak örneğin şuradaki uzunluğumuzu uzattım. Buradaki ifadeyi şöyle uzatmak istiyorum. Yani C noktasını. Şunu da şöyle uzattım. Son olarak burayı uzattım. Şimdi aslında buraya baktığımız zaman biz şuradaki uzunluklara birer birim diyecek olursak, çünkü bize tanjant sorduğu için karşı bölü komşu aslında oran soruyor. Yani K dememize gerek yok. Oradaki K'lar sadeleşecek. Şimdi o zaman bir karenin, yani buradaki ifademiz kare gelecektir. Karenin bir kenar uzunluğu ne yaptı arkadaşlar? 4 birim olarak bulduk. Şimdi şuradaki uzunluğum da o zaman ne gelecektir? 4 birim. Ama alfa açısı tam şuradan geçtiği için burada 1, 2, 3 birim var. Yani şuraya ben atıyorum K noktası diyecek olursam buradaki AK uzunluğu ne olacaktır? 7 birim. Şimdi şuraya baktığımız zaman 1, 2, 3, 4. Buradan da aynı şekilde 4 tane gelecek. Şuradaki karemizden de 4 tane geleceğinden dolayı yani 4, 4, 4. Toplam 3 tane 4 yapacak. Yani şu uzunluğumuz KB uzunluğumuzda ne gelecektir? 12. Tanjant alfa sorulmuştu. O zaman karşı bölü komşudan yani ne gelecektir? 7 bölü 12 olarak bulmuş olurum. 9. soruda toplamı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şimdi biz bu tür sorularda şuradaki ifadeye alfa, buradaki ifadeye de beta diyelim. Yani şunu yazıyorduk. Arc tanjant kök 3 değeri neye eşitmiş? Alfaya. Buradaki alfayı içeriye alıyorduk. Kök 3'ü de dışarıya. O zaman ne gelecektir? Tanjant alfa değerim eşittir kök 3. Şimdi buradaki alfa açısını bulacak olursak 30 60 90 üçgenini hatırlatalım hemen. Burası 30 derece olsun. Burası da 60 90. 30'un karşısı 1 birimken 60'ınki kök 3, 92 de 2 idi. Tanjant 60'a bakacak olursak karşı bölü komşudan yani kök 3 gelir. O zaman buradaki açımız ne gelecekmiş? 60 derece. Fakat bizden radyan cinsinden istediği için 60 dereceyi de biz şu şekilde yazabiliriz. Pi bölü 3 şeklinde yazabiliriz. İkinci olarak buradaki ifademize bakalım. Arc tanjant eksi 1 ifadesi eşittir beta diyorum. Beta'yı içeriye attım. Eksi 1'i de dışarıya. Yani ne gelecektir? Tanjant beta değeri eşittir eksi 1. Şimdi tanjant değerinin normalde 1 olan açısı 45 dereceydi. Ama biz negatif yönlü açı yaptıracak olursak yani pi bölü 4 derece 45 dereceyi negatif yönlü yaptıracak olursak yani eksi pi bölü 4 şeklinde açımızı alacak olursak aynı şeyi elde etmiş oluruz. Bize zaten bu iki açının toplamı sorulmuştu. Pi bölü 3 eksi pi bölü 4 ifadesi gelecektir. Hemen payda eşitliyorum. Burayı 4 ile burayı da 3 ile. Buradan 4 pi eksi buradan da 3 pi gelecektir. Paydamız da 12. 4 pi'den 3 pi çıkartırsam pi bölü 12 doğru cevabım olacaktır. 10. sorumda işleminin sonucu kaçtır diye sorulmuş. Burada ifadeye baktığımız zaman sin kos sin kos ifadesi geldiği için sinüsün toplam formülü. Hemen sinüsün toplam formülünden buradaki açılarımızı toplayacak olursak aslında sinüs 36 artı 24'ün açılmış hali. 24 ile 36'yı toplayacak olursam sinüs 60 dereceye eşit olacaktır. Buradan da hemen 30 60 90 üçgenini çiziyorum. Burası 30 olsun, burası 60, burası da 90. 1 kök 3 2 şeklinde yazıyorduk. Sinüs 60 neydi arkadaşlar? Karşı bölü hipotenüs. Yani ne gelecektir? Kök 3 bölü 2 değeri doğru cevabım olacaktır. 11. soruda sin 2x kaçtır diye sorulmuş. Şimdi hemen verilen ifadede her iki tarafın karesini alacak olursak buradan ne gelecektir? Birincinin karesi yani sin kare x eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 2 tane sin x çarpı cos x artı cos kare x ifadesi eşittir. Buranın da karesini alacak olursam 1 bölü 9 gelir. Şimdi biz sin kare x artı cos kare x'in toplamının 1'e eşit olduğunu biliyoruz.
Buradaki sin 2x ifadesinin aslında açılımı bize otomatik gelmiş oldu. Yani 2 çarpı sin x cos x'in açılımı sin 2x'e eşitti. Yani biz burada da ne yazabiliriz? Sin 2x ifadesini yazabiliriz. Burası da 1 bölü 9'du. Sin 2x'i karşıya gönderip buradaki ifadeyi de sola alacak olursak 1 eksi 1 bölü 9 eşittir sin 2x olacaktır. Burada hemen işlemimizi yapalım. 9 kere 1 9, 1 çıkartacak olursak 8 bölü 9 eşittir sin 2x'e olur arkadaşlar. 12. soruda denkleminin bir kökü aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şimdi hemen buradaki açıları indirgeme yardımıyla düzenleyecek olursak 3pi bölü 2 ve pi bölü 2'de isim değiştiriyorduk. Sadece bölgelere bakmamız gerekiyor o zaman. Şimdi burası 4. bölgeye düşeceği için 4. bölgede de kosinüs artıydı. Yani bu ifademiz artı olarak çıkacaktır. Şu şekilde yazıyorum. 2 çarpı isim değiştirecek olursam sinüs x şeklinde yazabilirim. Buradaki ifadem de pi bölü 2 eksi x olduğundan dolayı birinci bölgeye düşer. Burada da kosinüsün işareti artı olduğundan dolayı buradaki ifademi de sin x şeklinde yazabilirim. Eşittir 1 diyorum. Şimdi burayı çarptığımız zaman sin kare x. Burada da çarpım durumunda olduğu için sin kare x ifadesi ne gelecektir arkadaşlar? 1 bölü 2. Her iki tarafın karekökünü alacak olursam buradan sin x ifadesi ya 1 bölü kök 2'ye eşit olur ya da sin x ifadesi eksi 1 bölü kök 2'ye eşit olacaktır. Şimdi sin x ifadesini biz 1 bölü kök 2 olarak bulduysak, yani buradaki 1 bölü kök 2 veren açı bize kaç derece olması lazım? 45 derece. O zaman şu şekilde yazmak istiyorum. 45 derece. Şimdi bundan sonra artırarak gittiğim zaman, yani 90 derece artırarak gidersem ne gelecektir? 135 derece. İşte buna bir 90 derece daha eklersem 225 derece. Bir 90 derece daha eklersem 315 derece şeklinde böyle devam edip gidecektir. Şimdi bize burada 1 bölü 2, 1 bölü kök 2 veren açılarım ne olacaktır? 45 ve 135, çünkü birinci ve ikinci bölgede pozitif değerler alır. Ama üçüncü ve dördüncü bölgede 1 bölü, burası da yine eksi 1 bölü kök 2. Üçüncü ve dördüncü bölgede benim açılarımda eksi yani negatif değerleri alacaktır. Şimdi şıklara baktığımız zaman bize 225 ya da 315 derece lazım. O zaman buradan pi bölü 2 90 derece. Sin 90'ın biz 1'e eşit olduğunu biliyoruz. Burası olmaz. Burada pi gördüğümüz yere 180 yazarsak 180 bölü 6'dan 30 gelir. 30 çarpı 5 de 150 gelecektir. O zaman bu da olmadı. Şimdi burada da 180 yazacak olursam 180 bölü 4 45 dereceydi. 45 çarpı 5 bize 225 dereceyi verecektir. O zaman doğru cevabım ne olacaktır? C seçeneği olarak bulmuş olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.